Bu izletiyor bu arada ama eightborn TikTok Svenk gibi yapan yoktur diye düşünüyorum. Svenk.
Deneme bir iki üç dört. Şimdi nasıl geliyor sesim? Daha mı iyi oldu? Deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz beş dört üç iki bir Raa diye bağırsam duyar mısınız beni? Yarrak diye bağırsam.
Gitme Anastasia'nın suratına bak. Anastasia'nın suratına bak, buraya gel çabuk.
Arayacağım seni.
Tamamdır.
He? Niye öyle diyorsun ya kıza?
Götüme benziyor çünkü.
Fuck this shit, I'm out.
Aynı değil mi? Şunu çıkart bakayım.
Sen önündeki, elindekini bir bırak.
Elimde bir şey yok ki oğlum.
Ee...
Aa!
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Kardeşim Eightborn'un bana kattığı en değerli adamlardan birisin, öncelikle yaşadıklarımız.
Ne yapıyorsun anne?
Bize şaka lan şaka, orospu çocuğu dedenin amına koyayım.
Amına korun Burak.
Çok gerilmeye gerek yok. Ben zaten korku oyunlarında genelde korkmuyorum. Uzaktan görebilir, e, aşağıda dur. Ortalama bir... Ananı... Abi neden ya?
Eyvallah. Karaköy'üm aslanım burası. Karakol ne? Amına koydum.
Karakol ne harbiden amına koyayım ya? Departman lan burası. Davar.
Karakol.
Los Santos'ta yaşıyorsun oğlum sen.
Departman, departman.
Amına koyayım, Los Santos'ta Çorumlu polisi şey yapma.
Cemre'cim hoş geldin. Çok iyiydi bu arada. Onu iyi dedi ha.
Çok garip ya. Ben sana yapar mıyım? Sen benim biricik abimsin.
Doğru söyledi.
Sikerim abini şimdi senin bak.
Kendine de bunu yapmazsın bence. Zaten yapamazsın.
Yedin mi de biliyorsun yarra.
Yara mı yemiş? Aa.
Deseydim de doymazdım demek istemiyorum.
Nasıl yapacağız oğlum? Benim şivem tam bir İstanbul beyefendisi şivesi. Ben bunu nasıl değiştirebilirim?
Bunu nasıl değiştirebileceğinizi Deni'ye ben birkaç kez öğrettim zamanında. O biliyor birazcık. Diğer
Deni yap bakayım bir.
La Bremen hayırdır amına koyarım.
Anladım.
Bak benim evde Hacı Şakir var. Götüreyim mi sana? Ortası delik ama idare edeceğim.
Olur. Niye ortası delik?
Araba tek kişilik olacak.
Ben nereye bineceğim?
Sakın cümleni tamamlama.
Şey yok, melodi kullanırken hani...
Sen uzaktan izlersin.
Ben uzaktan izlerim.
Aynen.
Hayır, sıkışırız, bir şey olmaz.
Evet, belki sıkışabiliriz ama değil mi Can abi?
Tabii önce biz seninle sıkışırız ama.
Tamam o zaman Melodi sen tek başına gezersin.
Hayır, ben tek başıma gezmek istemiyorum.
Ama gönlü var Can abi.
R P'nin en büyük artısı ne biliyor musun? Kamerayı kapatıyorsun. Tamam, ister burnunu karıştır, ister ha çıplak otur.
Yayıl.
Karıştırıyor musun burnunu?
Yok ama genelde çıplak oturuyorum.
O iyiymiş.
Çok çok tatlı oluyor.
Ona artık.
Aynen. Yani onu öyle hayal edeceksin.
Ona göre
Ulan Elraen çıplak şimdi orada falan diye.
Bu artık böyle.
Sizin yaptırdığınız haberlerden sonra bana karşı gelip göt dediler. Ben böyle şeyler yapmazdım dediler. Üstüne bir de gelip o haberi sildirdiler. Demek ki korkuyorlardı gerçek olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de P D'ye karşı güvenim azaldı. Bana göt dediler. Bana göt dediler, evet.
İşte polislerin gerçek yüzü.
Evet. En ufak şeyde götlerini popotladığında seviniyorlar. Fakat bir anda en ufak bir haber yaptığında hemen gelip bana göt diyorlar. Göt diyorlar. Götürüyorlar. Sen yapmadın böyle şeyler diyorlar. Bütün şehir onları zannediyorlar ama neyi zannettiklerinin pek farkında değiller.
Yapayım torpidoda morpidoda bıçak vermiş.
Ne?
Yok.
Efecan torpidoya bak.
Yok ama demir yumruğum var, sıkıntı yok. Ananı sikeyim.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça.
Ufak Tuğkan'ı en son ne zaman gördün?
Dün gece gördüm. Ufak Tuğkan'ı sen ne zaman gördün?
Vallahi bilmiyorum. İsmi Burak olsa her gün giderdim, her hafta.
Allah Allah. Bu işler isimli oluyor yani.
Tekmeyi nasıl atıyorduk motorda ya? Ha? T mi?
Göklerde kartal gibiydi, kanatlarımdan vuruldum.
Bu arada harbi böyle ya. Oğlum bak chat komple X diyor ya. Bu aradaki F'yi seçiyorsun.
Benimle her şeye var mısınız?
Varız.
Varız abi.
Her türlü zorlukla mücadele etmek için var mısınız?
Varız abi.
Varız.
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 Yıllarımı verdim bu mesleğe. Böyle tavuk mu toplanır? Rezilliğe bak.
Yapayım mı?
Sen bilirsin.
Aga be Melih. F.
Onunu
Göklerde kartal gibiydi, kanatlarından vuruldum.
Buna gel lan buraya. Aa!
Ee, merhaba.
Arkadaşlar, Medway'de bir adet tuna gördüm.
Şimdi biz üç kişi admin odasındayız.
Ay bahtımı sikeyim.
Cikat'cığım bir sen yoksun.
<laughs>
Biz de bayağıdır buradayız.
Biz bayağıdır buradayız ya. Bekliyoruz ya.
Belki eceliyle ölmüştür.
Şekerim mekerim var.
Gözümün önünden krizi geçiyor. Sonat da kameraya bakıyor sırada.
Kardeşim siz niye üç kişi admin odasındasınız ya?
Bir şey oluyor anlamadım.
Benim sağ kolum acıyor.
Ne alaka bu?
Ama eklemlerim acıyor.
Et kesiği olmuştur o baboli.
Ne?
Krep ya.
Et, et kesiği olmuştur o ağır kaldırma.
Hayır. Kol benim değil sanki değil.
Ya Burçay.
Büyük kayaların altında büyük yılanlar yaşarmış. Senin de göbek bayağı büyük grep.
Oğlum fiziksel olarak tam tersi olması gerekmiyor mu lan?
Crossplay istiyor. Okan seni siker bu arada. Ne zayıf elraen falan. Hala öyle.
Göbek büyüdükçe taşak küçülür abi. Ayıptı söylemesi.
Öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey mi var?
Karşılaştıralım amına koyayım.
Kimle karşılaştıracaksın oğlum?
Direkt çirkinleştik abi.
Benle mi karşılaştıracaksın?
Böyle davet
Ortaya ne?
Şöyle davet
Özür
Bilmiyor musun?
Bir şey yoktur ya.
Böyle bir gerçek olması beni bir tık üzdü. <clears throat> Ama gel gelelim. Gel gelelim. Tecrübe ettiğimiz yaşantılardan da örnek verecek olursak önemli olan boy değil, işlevi. Anladın mı? Bu konularda Burak Gençoğlu'nun bir lafı vardır. Der ki biz bir altmıştık ama çok bir doksan harcadık. Abi olsun bizimki büyük de ne oluyor? Batak. Mal mal espriler yapma. Tamam mı? Mal mal espriler yapma. Bir gün geldiğinde kardeş mardeş demem. Çıkarırım kafana kafana vururum. O bıngıldağını delerim senin. O zaman anlarsın. O zaman anlarsın. Özür dilerim diyor yavşak.
Yağız özür dilesene ya.
Evde kırbaçlayacaklar beni.
Yenge sen onu indir de kendi girsin, sonra başı dönmesin.
Dilemiyor musun?
Asım.
Kardeşim buradayım.
Asım.
Arkandayım, hiç sıkıntı yok.
Asım. Aa işte. Kurtarın beni.
<laughs> Gerizekalı.
Üniversitede bir kıza çok aşık oldum. Bir gün arabadayız arkadaşımla. O zamanlarki en yakın çocukluk arkadaşım. Bana dedi ki ben aşık oldum. Benim aşık olduğum kıza aşık olmuş abi. Ben abi o gün bir iki saat falan durmaksızın sessiz sessiz ağladım abi. İki saat boyunca sessiz sessiz ağladım.
Bugün e-sporcu tokatlıyoruz. Onlara her gün yirmi dört saat durmaksızın oynadıkları oyunda bir ders vermeye geldik. Kolaya kaçsaydık Warband'e çağırırdık. C S'ye çağırırdık. Ama ne yaptık? Onların iyi olduğu yerde, onların başarılı olduğu yerde bir cehennem azabı gibi çökmeye geldik ulan. Bu yüzden bugün burada hep beraber e-sporcuların yenilgisini izleyeceğiz. Hazır mısınız lan? Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Hazır mısınız?
A few moments later.
Çıkmam
çıkmam. Ne yapacağım ben bunları?
Neyse abi bizim iki el almamız bile güzeldi. Bana yeter.
beş bin lira gitti oğlum ya.
Orada,
Ne alın?
Orada şimdi orada ne oldu biliyor musun? Şimdi bak gö- kimse götünü o yana bu yana atmasın. Bizimkiler oynasa alırdı. Orada biz moralman moralman destek veremedik onlara. Yoksa o, her türlü her türlü biz moral veremedik orada. Moralman.
Abi.
<laughs>
Seru.
Abi, tamam. Şimdi bir dakika. Ben bir, önce kendi hediyemi gösterebilir miyim çıkıp?
Dönelim arkamıza.
Hayır lan öyle değil.
Öyle değil mi? Pardon.
Ya benim...
Teşekkür ederim.
Aman. O iyi misin?
Tamam tamam gülüyordum ya.
Tamam tamam yeter, ayıp oldu.
Ya çok tatlısın.
Tam tepkiye gülüyordum da.
Lan Caca, benim abim ölmüş, ben halen yaşıyor muyum lan? Yatır sik beni şurada. Ne bakıyorsun lan?
Güzel güzel. Burada güzel. Bunu da atayım. Ama